Canım karıcığım.
Karınız mı?
Evet. İlk kocasını içeri atmışlar tabii. Hiç yoktan namusçu olmuş. Namusçuymuş. Irz düşmanı pezevenk. Vasfiye'mi ilk hastanede tanıdım ben. Keşke tanımaz olaydım. Neyse. O kadar güzeldi ki. Geçmiş olsun kızım. Hikayeni anlattılar da. Biraz oturabilir miyim?
Buyurun.
Ahbaplığımız böyle başladı. Başına gelenleri orada öğrendim Vasfiye'nin. Baba evine dönmek istemediğini söylemişti. Haklı. Bu olanlardan sonra kocasından da boşanacakmış. Bir iş bulup çalışacağım diyordu. İş bulmak kolay mı? Hadi buldun diyelim. Hem güzel hem dul. İtin köpeğin elinde kalacak. Düşündüm. Hamza, bu kızın elinden tutacak senden başka kimse yok dedim. Kasabanın tek kadın berberi Selma Hanım, uzaktan akrabamız olur. Vasfiye'yi onun yanına verdim. Becerikliymiş. İşe çabucak alıştı. Kocadan boşanıp Selma'nın evine taşındı mı bir de? Benim aklım fikrim Vasfiye'de. Köyde duramaz oldu. Mal almak şu bu bahane, kasabaya iner inmez doğru Selma'lara.
Tazeleyeyim mi?
Vakitken kalksam diyordum.
Aa, acelen ne Hamza abi? Ne güzel oturuyorduk.
Ne var şu köyde bilmem ki, bu kadar mal mülkle.
Malların başında durmazsan, <laughs> yengen öldü, bütün iş bize kaldı.
Niye evlenmiyorsun?
Kocaman iki çocukla.
Çocuklar İzmir'de okumuyorlar mı?
Bilmem ki, bu zamanda helal süt emmiş biri eve çocuklara sahip çıkacak. Eş dost da söylüyor ama...
Selma abla sizin için hep paraları nereye götürecek diyor.
Köyde nereye harcanır ki?
Bizi İzmir'e gazinoya götürsene.
Hay hay, elbette. Hani yaşlı adamla sıkılırsınız diye.
Aa, aşk olsun Hamza abi, erkeğin yaşı mı olurmuş?
Bugün buraya, yarın şuraya derken olacak oldu. Muradıma erdim anlayacağın.
Acelen ne Hamza abi? Nasıl olsa karınım artık, yoruldun sen de.
Bırak şu abi lafını.
Dilim alışmış, ne yapayım?
Heyecandan. O kadar güzelsin ki.
Hadi uyuyalım.
Bu işin yarını da var. Değil mi Vasfiye?
Ya yarını da var, öbür günü de var.
Burası küçük yer Vasfiye. Bilmez değilsin. En ufak şeyden laf üretirler. Yalnız başına evden çıkmak yok. Konu komşu hanımlarla ileride hamama gidersiniz. Sağa sola bakmadan. Bağ evine, tarlaya falan birlikte gideriz. Başörtüsüz, kısa kollu...
Evlendik mi mapusa mı düştük Hamza abi?
Bırak şu Hamza abi lafını dedim.
Ne diyeyim?
Canım, insan kocasına ne der?
Hamza diyemiyorum.
Ne bileyim, bey de, efendi de.
Güle güle Hamza efendi.
Erkek geliyor.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Düğünsüz derneksiz oldu mu bu iş yani Hamza Efendi?
<laughs> Ne yapalım bu yaştan sonra?
Gelin hanım gençmiş, güzelmiş dediler.
Her neyse, hayırlısı olsun. Bugün bizimkiler hoş geldine gideceklerdi size.
Hoş geldin bacım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim teyze.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hayırlı olsun bacım.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun kızım.
Teşekkür ederim teyzeciğim.
Anne, Hamza dede nerede? Sus kız.
Çok yoruldum bugün. Bacağım da ağrıyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhaba.
Geç şöyle Burhan. Bir şey duyduk Burhan. Doğru mu bu?
Doğru muhtar abi.
Hoş geldiniz, buyurun oturun.
Otursana. Evlenip Çeşme'ye yerleşeceğim artık. Arkadaşla hapiste tanıştık. Yeni çıktı daha, namus davası.
Geçmiş olsun kardeş.
Geçmiş olsun.
Biri, Allah kimsenin başına vermesin, karısına sataşmış.
Öldü mü?
Topal kaldı.
Vay be.
Neyse, benim minibüsü Emin abiye devrettim. Bundan sonra bu hatta o çalışacak. Benim evi de ona bıraktım. Artık köycek sahip çıkarsınız.
Sen merak etme.
Belli mi olur? İleride bir de hayırlı kısmeti çıkar, <laughs> değil mi ya? Yarın mal almaya kasabaya ineyim diyorum.
Beni de götürsene. Selma ablayı çok özledim.
Urla kalkıyor, Urla, Urla. Urla kalkıyor, 1-2. Haydi Urla'ya 1-2, Urla, Urla. Haydi Urla'ya 1-2.
Önüne bak.
Haydi kalkıyor Urla'ya 1-2. Kalkıyor. Buyurun abi. Kalkıyor Urla'ya 1-2. Buyurun abi kalkıyor.
Önüne baksana. Önüne bak dedim sana. Kime bakıyordun öyle?
Hiç.
Usta tamam.
Gebertirim vallahi.
Yeter! Üstüme varma şimdi çırçıplak soyunurum.
Delirdin mi Vasfiye?
Sen delirtiyorsun. Bir siftahımız olsa neyse. Üstüne üstlük sağa baktın, sola baktın, ona bakma, buna bakma. Mapusta olsan, hiç değilse mapustayım dersin.
Evlen derken seni düşündüm vallahi şekerim. Moruğun bir ayağı çukurda. 3-5 sene sabreder, paraları gönlünce yer dedim.
Parası batsın. Benim gözüm parada olsaydı.
Bana sorarsan yine de ayrılma derim.
Ne yapayım peki?
Bir sevgili bul kendine.
Bunun parası, öbürünün sefası. Sen bakma, köy yerinde daha kolay olur bu işler. Tarlada, bayırda, samanlıkta, ahırda.
<laughs> Alemsin Selma abla.
Ne öyle fısır fısır?
Ne olsun? Seni konuşuyorduk.
Neyimiz varmış ki?
Bak Hamza abi, bilirsin ben lafımı esirgemem. Sana gül gibi kız verdik. Güvenmiyorsan boşarsın, olur biter.
Canım bizim oraları bilmezmiş gibi.
Ne yani? Karıların hepsi çeşmede, tarlada, bağda, komşuda, üstelik fingir fingir. Vasfiye'nin yerinde olsam döner gelir. Burada ne eksikti ki?
Sen de bizi iyice...
Hadi kocana bir rakı koy, mezeler de geliyor. Bu akşam sana bir de göbek atarız. Hepiniz böylesiniz. Nikahı basıncaya kadar el bebek gül bebek. Nikahı bastıktan sonra da...
Ben de öyle mi yaptım Vasfiye?
Bilmem. Sen daha iyi bilirsin. Hiç değilse bir televizyon pikap falan alsa.
Herif azdı bacım, her gece her gece.
Ya benimki bir kereyle de doymuyor. Kesip hepten kurtulsam diyorum. <laughs>
Seninkinde iş kalmış mı bacım? Eh ne bileyim işte.
Çizmelerinin gıcırtısı bile beni... Oo.
<laughs> Sana mı bunun fiyakası? Fiyakası batsın.
Şu kornaya bassan ya.
Yardım edeyim Hamza amca.
Sağ ol evladım. Vasfiye, bizim hanım. Sen tut şunu.
Ne bunlar?
Pikapla televizyon. Sen istedin ya gülüm.
Sen zahmet etme, ben taşırım.
Olsun olsun. Şuraya koyalım.
Allah razı olsun. Emin Bey oğlum bizim Burhan'ın minibüsünü almış. Köye de yerleşti. Bize kahve yapsana.
Zahmet olmasın.
Ne zahmeti. Otursana. Vasfiye bir tanedir.
Allah bağışlasın.
Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevdiğimi, verdi zulümü. Dünyaya doymadan... Ah! Git bulaşma bana.
Vasfiye! Hiç insaf yok mu sende kız?
Sende çok var da.
Ben yanmışım kız. 2 yıl öldüm senin hasretinden.
Yalanın batsın, hasretimdenmiş.
Ne işin var seni sevmesem buralarda?
Kim bilir ne işlerin vardır. Hadi git o pavyon karılarına.
Al o halde sen de beni vur. Hadi vur. Vur!
Ben sevdiğime bıçak çekmem akılsız Emin.
Demek seviyorsun beni.
Gülemem sevgilim, ben sensiz yaşayamam, yaşayamam. Geliyorum! Ne işin var burada?
Kocanın böbrek sancısı tuttu, hastaneye götürdüm. Bu gece pek gelemez. Haber vereyim dedim. Merak edersin.
İyi. Sağ ol, güle güle.
Kaç gündür hasretim sana kız.
Emin burada olmaz.
Daha ileride olur ha?
Ya bir gören olduysa?
Olmadı gecenin bu saatinde.
Orospu çocuğu!
Geçmiş olsun amca.
Sağ ol evlat.
Hayrola Hamza abi, bu saatte?
Böbrek sancım tuttu gene. Hastaneye gittim, iğne vurdular. Yat dediler ya, Vasfiye merak eder.
Haklısın, insanın böyle güzel bir karısı olursa.
Sövdürme bana lan.
Biri geldi.
Olamaz.
Hırsız var!
Ben de duydum, yakalamaya gelmiştim.
Bu çizmeler ne öyle?
Bilmem. Ne çizmesi?
Gidi kahpe seni. Kız kahpe, çizmeler nerede?
Hangi çizmeler?
Şoför Emin'in çizmeleri.
Şoförümün çizmeleri ne arasın bizim ambarda?
Avluya mı attın yoksa?
Doğrusu tuhaf bir kadın. Kendisini bıçaklayan serseriyle. Siz de biraz geç uyanmışsınız.
Sevgi kör ediyor insanı. Yine de bağışlamaya hazırdım ama sabah uyandığımda gitmişti. O Emin alçağıyla beraber. Çok sevdim Vasfiye'yi ben, çok.
Peki sonra ne oldu Vasfiye?
Vasfiye, bir işeyip geleyim de hele.